Arkadaşlar, bir önceki çektiğim videoda size yeni aldığım arka teker rublesini tanıtmıştım. Şimdi size teker rublesi nasıl değişir bunu göstereceğim. Detaylı anlatacağım. Öncelikle ihtiyacımız olan anahtar takımları ve malzemeler var. Bunları şu şekilde ben size göstereyim. Bu ruble sökmek için kullandığımız anahtar. Bu da ruble sökme anahtarı. Bunun üzerinde böyle kanallar var. Aynı şekilde rublenin üzerinde de, ruble anahtarının üzerinde de, vidasının üzerinde de böyle kanallar var. Bunu kullanarak rubleyi sökeceğim. Şimdi nasıl söktüm size detaylı bir şekilde göstereyim. Öncelikle tekerin milini çıkarıyoruz. Ruble anahtarını yerine takıyorum. Rublede, yani arka teker dişlisinde geriye doğru serbestçe dönme, ileri doğru dönmeme, pedalı çevirdiğimizde tekeri döndürmesi için hareketini sağlayan dişlinin göbeğinde free hub dediğimiz bir parça var. Bundan dolayı ben rublenin anahtarını sökmek istediğimde, çevirdiğimde bu ruble geriye doğru dönecek ve anahtar açılmayacaktır. Bunun için bu parçayı kullanıyoruz. Bunu elimizle tutmak imkansıza yakın bir şey arkadaşlar. Anahtar sıkıştığı için bunu elle tutmak biraz imkansız. Böyle bir parça kesinlikle kullanmamız gerekiyor. Şimdi ben bunu tutarak şöyle bu şekilde kolaylıkla açabilirim. Elimle tutsaydım inanın imkansıza yakın bir durum olurdu. Rublenin kilit anahtarını bu şekilde çıkardım. Daha önceki videomda anlattığım gibi kaset rublelerin birinci ve ikinci dişlisi böyle serbest olur. Geriye kalan dişleri bu şekilde birleşik oluyor. Free hub dediğimiz parça bu parça arkadaşlar. Bunun içinde dişler var. İçindeki mekanizma sayesinde geriye doğru serbest dönüp ileri doğru dönmüyor. Pedalı çevirdiğimizde tekerin dönmesini sağlıyor. Bunun da bakımını başka bir videoda size anlatacağım. Bunun içini açıp göstereceğim başka videoda. Şimdi yeni rublemi takayım. Rublenin içinde bu şekilde kanallar var. Aynı şekilde Free Hub'ın üzerinde de bu şekilde kanallar var. Bu kanallardan bir tanesi ince arkadaşlar. Rubleye doğru şekilde oturmasını sağlamak için bu şekilde yapılmış.
Ruble ileri doğru dönmeyeceği için diğer anahtarı kullanmama gerek kalmıyor. Bunu bu şekilde biraz sıkıştırdığımda yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, arka tekerde ruble değiştirmek aslında bu kadar basit. Şimdi önemli olan konu benim arka aktarıcım. Benim arka aktarıcımın üst dişli kapasitesi, üst sınırı 36 diş. Burada daha önceki videomda anlattığım gibi 42 dişli var. En büyük dişte. Şimdi bakalım bisiklete montaj yaptığımızda arka aktarıcım bu dişliyi destekleyecek mi? Tekeri taktım arkadaşlar. Şimdi sizle beraber aktarıcımın 42 dişli rubleyi kurtarıp kurtarmayacağını beraber deneyelim. Evet. Gördüğünüz gibi arka rublenin en büyük dişlisi aktarıcının dişlisine çarpıyor. Çarpma sesini de duyuyorsunuz. Şimdi benim aktarıcımda şöyle bir aktarıcıyı konumlandırmak için şöyle bir vida var. Aktarıcının her ne kadar kapasitesi 36 dişli olsa da ben bununla kurtarabileceğimi düşündüm. Yani bunu sıktığımda bu aktarıcı bu şekilde geri doğru atacak kendini. Gördüğünüz gibi böylece dişler değmeyecek diye düşünüyorum. Bu şekilde kurtaracaktır diye düşünüyorum. Evet, gördüğünüz gibi dişler birbirine çarpmadan rahatça dönüyor. Bakalım vites geçişlerinde sorun olacak mı? Evet, bu şekilde kurtardı ve kadro kulağı uzatıcı kullanmama gerek kalmadı. Aktarıcım bu şekilde 42 dişliyi kurtardı arkadaşlar. Kadro kulağı uzatıcı kullanmak zorunda kalmadığım için gerçekten çok mutlu oldum. Çünkü bunu kullandığımızda vites ayarlarını tutturmak biraz zor oluyor. Vites ayarlarını değiştirmek gerekiyor. Bu şekilde de vites ayarı isteyecek. Ben o ayarları yaparım. Ön ve arka vites aktarıcı ayarlarının nasıl yapıldığını ayrı bir videoda sizlere anlatırım. Detaylı bir şekilde gösteririm. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kadro kulağı uzatıcı ve Aktarıcı ayarları ile ilgili veyahut da arka ruble değiştirme ile ilgili sorularınız olursa yorumlarda yazarsanız memnuniyetle cevaplarım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olarak da yeni videoları takip edebilirsiniz. Bisiklet tamiri, parça değişimi ile ilgili ve ben tur bisikletçisiyim. Bisiklet turları ile ilgili videolar yükleyeceğim sürekli. Kanalımı takip ederseniz memnun olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Esenlikle kalın.
You're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake.